Şu göz çevresi lekelerini çözelim artık.
Göz çevresi en zor alan. Bizim tedavi etmekte zorlandığımız bir alan. Çünkü genellikle göz çevresi kararmaları ve morlukları yapısal oluyor. Sonradan belli başlı, yani vücudumuzda bir hastalık veya bir görüntü diyelim meydana geliyorsa bunun iki tane sebebi var. Birincisi genetik olarak buna yatkınız. Yani göz çevremizde renk olarak anne babamızdan aldığımız bir deri rengimiz var. Eğer koyu tenliysek biraz daha göz çevremiz, koltuk altımız, genital bölgemiz normalden daha kararınlık olacaktır. Bir de oranın damarlanması ile ilgili yoğun damarlanma içeren venöz yapı dediğimiz toplar damar yapısı eğer biraz fazlaysa buna bağlı oksijenlenme kapasitesi biraz daha düşük görüneceği için daha koyu görünecektir. Bunu artıran bazı sebepler var. Bunlar sizin genetik yatkınlıklarınız, o bölgenin yapısı. Ama sizin değiştirebildiğiniz şeyler de var. Mesela uyku düzeniniz, sigara içip içmediğiniz, kafein tüketiminiz, gece uykularınızın saati, beslenme alışkanlıklarınız, bunların hepsi göz çevresi morluğunu etkileyen şeyler. Dolayısıyla tedavi ederken ben hastalara hep her konuda tedavi verdiğim ya da danışmanlık verdiğim her hastama şunu söylüyorum. Hocam biz şu işlemi yaptırırsak sonucu güzel olur mu? yüzde yüz sonuç veriyor musunuz? Ben de diyorum ki hayır, yüzde yüz sonuç veremiyorum. Neden? Çünkü iyileşmek tek taraflı hekimin en iyi tedaviyi uyguladığında başarılabilecek bir şey değil. Yani iyileşmek veya bir konuda bir başarı elde etmek tek taraflı bir şey değil. Bunun bize hekime bakan tarafı da var. Doğru seçim yapmak, doğru tedavi kararını vermek gibi hastaya bakan tarafı da var. Dolayısıyla bu iş karşılıklı, yüzde yüz diye bir şey yok yani.